Arkadaşlar ben Sevilay, kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle birlikte başladığımız eldivenin bu arada öncelikle hepinizden ama hepinizden çok ama çok özür dilerim. Diyeceksiniz niye? Ben bu ayrıntıyı atladığım için hepinizden çok özür diliyorum gerçekten. Bakın bu baş parmağı yaptıktan sonra yaklaşık 5 santim kadar diğer kalan ilmeklerimizi öreceğiz. Düz bir şekilde örmeye devam edeceğiz. 5 santim yaptıktan sonra da parmaklarımızı oluşturmaya başlayacağız. Diğer dört parmağımızı bu şekilde oluşturmamız gerekiyor. Öncelikle bu ayrıntıyı yapıp sizler de yaparken fark etmişsinizdir. Ben o ayrıntıyı atladığım için hepinizden çok özür diliyorum. Bakın bu ayrıntıyı hepinizin yapması gerekiyor. Şu baş parmağımızı yaptıktan sonra 5 santim düz bir şekilde örüp 4 parmağımızı daha sonra yapıyoruz. 4 parmağımızı da 11 11 ayırdık. Biliyorsunuz küçük parmağımıza 10 kalıyor. Bu ayrıntıyı lütfen dikkat edelim. Bunu yaptıktan sonra parmaklarımızı yapmaya başlayalım. Bakın ben eldivenimi bitirdim. Şimdi dikişini yapacağım. Dikişini yapmak için bakın isterseniz bu şekilde tersini çevirip tersten de dikebilirsiniz. Düzden de dikebilirsiniz. Bakın sadece küçük şu bilek kısmında bir dikişimiz var biliyorsunuz. Gerisini ördük zaten. Herhangi bir dikiş yok. Bakın başlarken ben zaten ipimi fazla bırakmıştım. O ipi şu anda değerlendiriyorum. Dikiş için kullanıyorum. Bakın bu şekilde o kenardaki küçük ayrıntıyı da diktiğimiz zaman eldivenimiz bitmiş oluyor. Sessiz olur musun?
Sana da verecektim ama yok.
Sen sessiz olmadığın için sana ödül yok.
Sana yok.
Sana yok.
Şunu bu verecektim ama yok.
Sen veremezsin ki, ben verecektim sana ama sen sessiz olmuyorsun. Akıllı çocuk olmuyorsun, akıllı durmuyorsun. O yüzden ben de sana ödül vermeyeceğim. Bak, bak nasıl bağırıyorsun.
Anne.
Sen bana bağırıyor.
Sen bana bağırıyorsun bir kere. Kandırma. Bak sen bağırıyorsun. Bak ben bağırmıyorum ki, sen bağırıyorsun. Canımı acıtma, canımı acıtıyorsun.
Aşıttırmıyordu mu?
Hep morardı.
Burası murası nus.
Ben gideceğim, senden kurtulacağım.
Tutursa tutu.
Bakın ben gidince sen kimi döveceksin? Dilaş seni dövsün, dövsün, dövsün. Sen böyle bağırıyorsun her şeye. Sen akıllı olmuyorsun. Hiç efendi çocuk olmuyorsun. Çok yaramaz oldun. Aya. Çık bak, ben Diloş'u çağırayım. Bakın kenarını bu şekilde dikişimizle tamamlıyoruz. Bakın bitti. İpimi sıkayım.
Evet.
İpimi sıkıştırdım. Birazcık böyle yürütüp öyle kesmek istiyorum.
Parmağın yüzünden bir gün öldürmezsem Allah benim belamı versin.
Bakın bu şekilde birazcık ipimi yürüttüm ve kesiyorum. Bakın daha sonra şunu da göstereyim sizlere. Eğer parmakları yaptığınızda parmakların arasında böyle bir açıklık olursa bakın bunu da küçük dikişle kapatabilirsiniz. Bakın şu açıklıktan bahsediyorum. Parmakların arasında böyle bir açıklık olursa eğer bunu da küçük böyle tatlı dikişlerle kapatabilirsiniz. Bakın iğnemde zaten ipim kalmıştı. Allah Allah. Bakın iğnemdeki ipimle bu küçük parmaklar arasında olan açıklığı kapatıyorum.
Gelin ilaçlarınızı için. Öğlen oldu ya. Nihat Eren.
Bakın bu küçük açıklıkları da bu şekilde kapattım. İpimi yine birazcık yürütüyorum ve kesiyorum. Bu ipimi yürütmemin sebebi biliyorsunuz, kestiğimde daha sonrasında bir sökülme olmasın diye.
Oldu mu o?
Çok iyi oldu. Ben de seni söyleyeceğim şimdi Dilara'ya. Tamam mı? Anlaştık mı?
Duşa.
Git bir daha söyle. Ben de seni söyleyeceğim zaten. Fazla olan ipleri de kestim. Bakın eldivenimizi bu şekilde bitirdik. Şöyle istiyorsanız hatta elime takayım da göstereyim sizlere.
Bitti bitti bitti. Atıyorum bak gel bak.
Bak.
Gel göstereyim gel.
Bakın bu şekilde. Ah, tırnağım takıldı. Bakın eldivenim bitti. Bu şekilde. Eldivenimizi bu şekilde yaptık ve bitirdik şu anda. Şu, biliyorsunuz son dikişlerini de bakın. Aralarda olan o açıklıkları da ben küçük küçük diktim. Tatlı bir şekilde o açıklıkları da kapattım. Bakın eldivenimiz bu şekilde. Şimdiden hepinize kolay gelsin. Eldivenimizin yapılışı bu kadardı. Dediğim gibi o ayrıntıyı ben unuttum. Benim hatamdı. Şimdi söylüyorum sizlere, bakın. Parmak arasında bakın şu yüksekliği yapmamız gerekiyor. Bu baş parmağı yaptıktan sonra bu yükseklik için birkaç sıra 5 santim kadar ördüm. 5 santim kadar ördükten sonra bu 4 parmağımı yaptım. Şimdiden hepinize kolay gelsin. Beni izlerken kanalıma abone olmayı, beğenmeyi lütfen unutmayın. Desteğinizi bekliyorum. Çok teşekkürler.